Hastalarımın çoğu benden şu sözü çok duyarlar. En iyi hormon insanın kendi hormonudur. Bu tiroid hormonu için de geçerli, insülin için de geçerli, büyüme hormonu için de geçerli, erkeklik ve kadınlık hormonları için de geçerli. O yüzden organlarımızın sapasağlam ve yerlerinde durması önemli. Ama biz tiroid hormon yetersizliğini çok sık görüyoruz. Hani benim branşım gereği Hashimoto hastası veya tiroidini kaybetmiş operasyonlu hastaları ben çok görüyorum. Onlara da bunu söylüyorum. Diyorum ki tiroid hormonu insanın metabolizmasını etkileyen hormon ya, ısıyı da etkiliyor, ısı duyarlılığını da etkiliyor, oksijenlenmesini etkiliyor, strese olan cevabını da etkiliyor. O yüzden siz üstü açık uyurken tiroid hormonu ayrı salınır, milimetrik küçük dalgalar halinde. Konser seyrederken ayrı salınır, maç seyrederken ayrı salınır, birisiyle tartışırken ayrı salınır, uyurken ayrı salınır, tokken ayrı salınır. Bu küçük oynamaları bizim vücudumuz, kendi organımız çok güzel ayarlıyor ama ilaç yukarı çıkar, düz çizer ve aşağı iner. O yüzden elbette bir tık aşağıda kalabilir hastalarımız. Buna biz hani ehveni şer durumu diyoruz ama e, iyi ki ilaçlar var diyoruz ama organlarımızın da kıymetini bilmemiz gerekiyor ve onları kaybetmemenin neyse yolu bulmak gerekiyor.